Neredesin?
Bu değil.
Ne yapıyorsun? Bugün ne yapıyoruz?
Köpük atmaca.
Ney?
Köpük atmaca.
Köpük atmaca oynuyoruz. Peki. Bu aralar biliyorsun babadan biraz ayrı kaldık ama yapacak bir şey yok. Bunu telafi ederiz, tamam mı oğlum? Yapacak bir şey yok. Oo, bir köpük daha gitti bu arada. Wow, biraz daha büyük bir köpük gitti bu arada aşağıya. Eka. Ho. Karantina dahi olsa biz oyundan geri kalmayız, değil mi oğlum? Hadi bakalım salla. Hoppa, bir köpük daha gitti.
Ama çok büyük.
Ha, bu biraz büyüktü. Evet, bence de. Bana bak. Eka. Gumbidi laylan bidi bay boy. Bizim sloganımız neydi?
He?
Neydi bizim sloganımız?
Ne?
Neydi?
Kek.
Sen. Salla. Oo, indi aşağıya, evet.
Çok büyük.
Çok büyük, evet evet.
Bir annesi de anne, bab, e, çocuğu geliyor.
Evet, çocuğu geldi, köpüğün çocuğu. Baba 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 nasıl döne gitti, nasıl döne gitti.
<laughs>
Canım oğlum.